Hatta izâ câuhâ ve futihat ebvâbuhâ. Oraya vardıklarında cennetin kapıları açılacak. Kardeşlerim, elbette ki kapı denince biz dünyevi algı ile bizim evimizin kapısı, saray kapısı, kale kapısı gibi yorumlayabiliriz. Elbette ki cennetin kapılarının açılması ve cennetin kapıları bizim akli yorumumuzun tam e, uzağındadır. Çok ötesinde ilahi bir değer, ilahi bir oluşumdur. O kapı nasıl bir kapıdır? Ancak biliyoruz ki zahiri kimlikle ifade edemeyeceğimiz, anlatamayacağımız ancak kapı kelimesiyle tanımlayabileceğimiz bir kapıdır. Cennetin katları nasıl olacaktır? Kapıları nasıl olacaktır? Orada zahiri bir görünürlükle anlatılacak bir hal değildir. Çünkü Rabbimiz neden bahsediyor? İlâ yevmil kıyame, bütün insanlık aleminden cennete giren cennet ehlinin gruplar halinde kendi peygamberleriyle cennete girişlerinden bahsediyor. Ruhaniyet halinde mi olacaktır, bedensel mi olacaktır? Elbette ki bedensel olacaktır, ancak bedensel yaratılış, dünyevi bedensel yaratılışın çok ötesinde bir yaratılış olacaktır.